Arkadaşlar herkese selam. Bugün tekrardan Skin Club'dayız ve şöyle 11.000 dolarlık bakiye ile güzel bir katlama yapmaya çalışacağız. Eğer sizler de oynamak isterseniz açıklama kısmındaki linkten siteye giriş yaparak %7 depozit bonusunuzu alabilirsiniz. Ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz Twitter kompumuza da katılmayı unutmayın. Gerekli şartları öğrenmek için açıklama kısmındaki Twitter adresimizden giderek öğrenebilirsiniz. Şu bir önceki bölüm çok güzel bir katlama yapmıştık. Bir önceki video daha doğrusu çok güzel katlama yapmıştık. Ve bugün şöyle tekrardan bir katlama yapmaya çalışacağız. En son açmış olduğumuz şöyle bir battle varmış. Direkt olarak şöyle bir başlayarak ilerleyebiliriz tekrardan. Hadi bakalım, bol şanslarımız olsun. Bugün de şöyle bir 11.000'i şöyle bir 30-40 falan yapabilirsek <laughs> çok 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 güzel olur. Hadi bakalım, bol şanslar. İstediğimiz mavi olan şu exclusive drop'tan gelirse çok temiz olabilir. Hadi ver artık, ver artık. Güzel. Çok iyi kasada çektik. Ve herkes 1000 çekti. Bir de Dragon Lore. Tüh, Allah kahretmesin. Adam zaten 2500 çekmişti. Okey, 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 okey. Güzel. Hiç bir problemimiz yok. Şu anda çok iyi ilerliyoruz. Hadi bakalım. Of, yavaş. Yavaş, yavaş. Tamam. Bunu çektilerse biz bu battle'ı kazanırız. Net söylüyorum, kazanırız. Kazanırız, <laughs> kazanırız. Sıkıntı yok. Biz bu battle'ı aldık bile. Çok rahat. Çok rahat win. Hadi artık. Şu anda sanırsam gerideyiz. Ve bittik. Adam son kasada çekti. Bakalım ne çekti merak ediyorum. 3 çekmiş yine. Tamam, yapacak bir şey yok. Peyledim adamı bari. Peylemiş olabilir. Peylemiştir. Çok rahat peylemiştir. Evet. Kişi başı 16K aldılar. Güzel para kanka. Güzel para kanka. Şimdi şu 300'lüklerimizi bir satarak şöyle bir bakiyemizi tekrardan çıkartalım. Kaç tane sattım bilmiyorum. Ne sattım da bilmiyorum. 9000'imiz varmış. Ulan aynı battle tekrar T tarafından açılır mı? Neden açılmasın? Neden açılmasın? Neden açılmasın? Tamam, tamam. Güzel başladık. Sıkıntı yok. Hiçbir ama çekmek ki çekelim yani. Yani çekmek ki problem yaşamayalım. Yani şu anda çok da bir başarılı değil. <clears throat> Çekiyor, M9 çekiyor. Ama biz de çekelim. Neden olmasın? Biz niye kazanmayalım? Of. Lan oğlum 1600. Aa, 1100'müş. Oğlum ben pahalı bir şey zannettim lan.
Hadi ver artık bize. Üzdü. Merak ediyorum ne kadar verdi. Abi yine 13-14K verdi. Ulan bizim eriyoruz. Yanlış yok. Eriyoruz. Biz bakiye yükselteceğiz derken <laughs> bakiyeyi yiyoruz. Merak ediyorum nereye kadar gidebileceğiz. Tamam. Aynı biddle'ı açmayacağım. Aynı biddle'ı açmıyorum. Biz kesinlikle Olkuna kasemizi koymadığımız için oldu bu olay. Bizim başımıza geliyor. Şöyle bir Olkuna'dan 5'er tane bir go'layalım. Kesinlikle biz böyle bir battle açmadığımız için oldu. Bunu açıyoruz ve kazanıyoruz. Hadi artık bize vermelisin. İstek değil ihtiyaç. Adamlar yine bir 400'e başladı. Olur böyle şeyler, sıkıntı yok. Adamlar iki bıçakla devam ediyor. Artık olmaz. Bu büyük bir problem artık. M9 çekiyorum. Adamların iki bıçağına bedel. Oo, talon çekiyorum. Öne geçiyoruz. İşte bizim kasamızdan. İşte biz çekiyoruz. Durmuyoruz. 995 okey. Biz sadece Olkuna kasasından Olkuna çekiyor. Yalan yok. Adam da çekiyor. <laughs> Yalan yok. Hadi artık. Oy, top item çekti herhalde. Biz de çekelim yoksa kaybediyoruz. Bizim bir tane çekmemiz lazım yoksa kaybediyoruz sanırsam. Ama lütfen. Ama geleydin ne olurdu ki? Bir kere geleydin ne olurdu ki ya? Kazanmış olma ihtimalimiz var mı diye düşünüyorum. İhtimal yok kanka. Direkt yok bence ihtimal. Evet, son üzdü. O zaman yapacağımız şey belli bu saatten sonra. Binlik kasadan 13 tane koyuyorum. 2 vs 2 hemen start bot diyerek T tarafında bir problem var ama bakalım bu kasada düzelecek gibi. Hadi sağ tarafa güzel bir başlangıç dileğiyle 2500 çekmiş, görmezden geliyorum. Onu görmezden geliyorum. Bize bir exclusive drop 1800, 1900, 1900. Oğlum 1800 değil miydi lan bu? Ben mi yanlış biliyorum yoksa? Yanlış hatırlıyor olabilirim. Sıkıntı yok. Çok iyi başladık. Çok iyi ilerledik. Sağ tarafa bir şu maviden ver artık. Lan lan dur, çekme. Çekme bak, geçtiler, çekme. Abi vurma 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 vurma. Adam 2500 çekiyor. Dragon Lore ananız. Aa, aa. Oğlum adamlar Howl çekti, biz Dragon Lore çektik ve kaybediyoruz. Abi dur dur. Alo alo alo. Abi bize bir tane daha lazım. 1900 çektik. Bak böyle böyle çekersek de okeyim. Bak böyle böyle çekersek de okeyim. Çek. Bir tane daha çek. Aha geldi. Bir tane Howl. Dragon Lore'un yanında Howl yakışır. Karambit yapma. Sıkıntı. Son iki kasa. Son iki kasa. Güzel, ben çektim. Finish'i ben koydum. Howl geliyor, yazdım. Tüh, Prince geldi.
Bir tane daha var mı? Yok. Neden olsun ki, değil mi? Güzel peylemiştir. Garanti söylüyorum, çok güzel peylemiştir. Ben burada bir 20k kokusu alıyorum. Ne 20'si? Abo, 30k varmış. Abi mükemmel. Çok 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 mükemmel. 2000 şunları şöyle bir satıp çok serisinden 4 way binlik kasadan bir go oluyorum. 3 kişi yok, 4 kişi direkt olarak herkes tek metodunda bir ilerliyoruz ve son battle'ımız oluyor bu. Biz çekersek çok güzel olur. 1900 1900 bunlar çekecek ki ödeyecek. Ayda dur bakayım. İkimiz aynı item olur. Olmaz ama o Dragon Lore ne oğlum lan, dalga mı geçiyorum ben, adam mı seçiyorum? Ulan çok da güzel ilerlemiştik ya. Ya üzdü. Okey. Çok iyi belirledi. 22K PL'di. 3000 dolarlık battle. Her şey okey. Başladığımız yerde gibi bir şeyiz. Arkadaşlar video seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Açıklama kısmındaki linkten siteye giriş yaparak %7 depozit bonusunuzu alabilirsiniz. Ve şu anda ekranda görmüş olduğunuz kompada katılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.